Herkese merhabalar.
Merhabalar.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gülşen.
Hoş geldiniz.
<laughs>
Ben Mehmet.
Isparta Yalvaç'tan selamlar, sevgiler herkese. Bu bölgede az çok hasatlar yapıldı, sağımlar yapıldı. Yeni başlayan arıcı arkadaşlar bu sağım sonrası bu ballı polenli çıtaları nasıl saklıyorsunuz diye bir sürü soruyorlar. Bugün onlarla ilgili bilgiler vereceğiz yeni başlayan arkadaşlarımıza. Ayrıca akşam üzeri saatlerindeyiz. Hava çok aşırı sıcak olduğu için ortalık kurudu. Arıları sağımdan sonra beslemeye başladık. Varroa mücadelesi yapmaya başladık. Yani sağımdan sonra bunlara dikkat edelim. Çünkü arıların balını aldığımız için arılar strese giriyor. O yüzden besleme yapmaya çalışıyoruz. Varroa mücadelesini yapmaya çalışıyoruz. Canım sen bir şey söyleyecek misin?
Evet, hem çalışarak gösterelim. Bu mevsimde Ağustos ayına giriyoruz. Büyük aşırı sıcaklar var. Bal yok. Ortalık kurudu. Biraz yağmurla bazı çiçekler açtı.
Evet.
Polen geliyor.
Polen.
Yavru atışına biraz teşvik ediyor. Polen gelmesi güzel bir şey. Ama nektar yok. Böyle durumlarda mesela ne yapalım? Yeni başlayan hobici arıcılar var mesela. Daha yeni başlamış. Bir iki kovan olan arkadaşlarımız soruyorlar bize. Arıyı böyle azar azar besleme yapalım arkadaşlar. Aç kalmasın arı. Arı nüfusu geri çekilmesin. Sürekli yavru atsın. Taze yavru iyidir sürekli. Arı gelişir. Aç kalmasın. Varroa ile mücadele edelim. Aç kalan arı zayıflar. Zayıflayınca ne olur? Yavru çürüklüğü başlar. Ne bileyim neydi o?
Hastalıklar olur yani. Her türlü hastalık.
Hastalıklar başlıyor işte. O kireç hastalığı başlıyor. Farklı hastalıklar meydana geliyor. Güçlü arı her zaman daima iyidir. Kendini daha iyi koruyabilir, daha iyi savunabilir her türlü hastalığa karşı.
Evet.
Bu mevsimde nektar gelmiyor. Bizim kendi bölgemiz için konuşuyorum. Azar azar besleyelim. Haftada bir iki kere.
2 defa olabilir.
İki defa besleyelim yeter.
2 defa.
Kek alıp kek koyalım üzerine. Polenli kek. Arı oyalansın. Biraz bir şeyler yapar. Yavruya teşvik eder polenli kek. Hem biraz arılara bakalım. Biz arıları çama götüreceğiz. Çamdan haber bekliyoruz. Orada sıcak olduğu için şu anda hala götürmedik. Arı mevcudu güçlü olsun, yavru gelsin diye biz de azar azar besleme yapıyoruz. Arı karnını doyuracak şekilde stok yaptırmıyoruz. O şekilde anlaşılmasın.
Evet.
Sadece karnını doyurması için, yeni yavru atması için yani.
Şimdi biz kovanlarımıza bakacağız. Hem yavru atışı var mı? Hem de besleme yapacağız. Ayrıca da bu ballı polenli çıtaları nasıl saklıyoruz? Onlarla ilgili de bilgiler vermeye çalışacağız. Haydi bakalım hep beraber kovanlarımızı açaraktan
Evet. Evet. Kovanlara geçelim.
konuşalım tekrardan.
Şimdi eşim çalışa dururken ben de anlatayım ballı polenli çıtaların nasıl saklanması gerektiğini. Zaten yeni başlayan arkadaşların böyle fazla kovanı olmuyor. 2 kovan, 3 kovan gibi, hani onların fazla boş çıtası olmuyor yani. Bu çıtaları biz öncelikle mesela derin dondurucuda şoklayıp, öyle az olduğu dönemlerde derin dondurucuda şoklayıp böyle büyük buzdolabı poşetleri var. Onları ben arasına ceviz yaprağı koyaraktan havasını da aldırmıştım şeyde. Elektrikli süpürgeyle de havasını aldırdım. O şekilde muhafaza ettim. Ceviz yapraklarının da yaşını koyuyoruz, onu da söyleyeyim. Havasını aldırıp güzelce bağladım. Hiç hava almayacak şekilde. Sonra soğuk bir yere koydum. Hani o şekilde ilk yıllarda başladığımızda biz öyle yapmıştık. Bundan da memnun kaldık. Yani çok öyle 1, 2, 3, 5 zayiat olabilir. Yani 3-5 değil de 1-2 falan çıkıyor içerisinde ama uzun süre tutarsanız tabii ki. Ama tutmazsanız da güzel verim alıyoruz. Zaten Nisan gibi çıta vermeye de başlıyoruz. O zamana kadar öyle idare ediyor onlar. Ben yakın çevremden duyuyorum böyle ambar hapı diye bir şeyler veriyorlarmış. Hani onlar kimyasal. Kesinlikle kimyasal ürünler, öyle ambar hapı gibi ürünler kullanmamaya dikkat edelim. Çünkü biz bunları kendimiz yiyoruz, çoluğumuz çocuğumuzla yiyoruz ya da işte müşterilerin sofralarına sunuyoruz. Kesinlikle bunlardan kaçınalım. En doğal mücadelemizi yapmaya çalışalım. Ayrıca böyle mesela kovan katlarının üzerine de saklanabilir. Kovan katlarına mesela kovan katı 10 tane çıta alıyor diyelim. Siz böyle aralıklarla koyabilirsiniz. Böyle aralık aralık 6 tane koyun, 5 tane koyun. Üzerine kapatın. Bir de bunları şöyle de yapmıştık, onu da söyleyeyim. Kaya tuzu. Kaya tuzunu ıslatın. Eritin bir tane leğende. İçine batırıp çekin çıtaları. O şekilde de kovan üstlerinde saklayabilirsiniz. Ya da böyle fıs fıs yardımıyla kaya tuzlarını çıtalara da fıslatabilirsiniz. O da güzel mücadele. Biz ilk yıllarda bunu da denedik. Bundan da güzel verimler aldık yani. Kaya tuzuna da güve konmuyor. Ha, güve neye konuyor onu da söyleyelim. Böyle kabarmış ballı polenlere geliyor güve. Polene geliyor yani. Normal böyle ince beyaz yeni koyduğunuz peteklere güve gelmez. Eğer polen varsa güve yapan polendir yani. O şekilde. Böyle bir de ceviz ağaçlarının altına koyanlar var. Onları duyduk. Hani ondan da verim aldıklarını söylediler. Yani ceviz ağacının altına koyduk biz, hiç zayiatımız olmadı diyenler var. Böyle aşırı fazla Fazla çıtası olan da soğuk hava depolarına koyuyor. Şimdi bizim arılarımız artık çoğaldı. Biz de soğuk hava depolarına koymaya gayret gösteriyoruz. Çünkü artık bunları poşetlemek, uğraşmak fazla bize zamanımızı alıyor. En makulü soğuk hava deposu yani. Ama siz asla dediğim gibi derin dondurucularınıza şoklatın. Şoklattıktan sonra poşetleyin yani aralarına da ceviz yaprağı koyaraktan büyük çöp poşetleri var. Onlara koyun. Buzdolabı poşetiyle de onlara koyun. Elektrikli süpürgesi yardımıyla pardon havasını aldırın. Bir de sıkıca bağlayın ağzını. Yeni başlayanlar öyle güzel verim alırsınız. Nasıl gidiyor canım arılar?
Arılar güzel maşallah.
Seni çekiyorum ben şöyle.
Bu kovanı değiştirmiştim. Yeni çıta verdim bari.
Yavru atışı var mı?
Şöyle bakalım. Maşallah kraliçemiz güzel çalışıyor. Azar azar da dediğimiz gibi besleme yapıyoruz. Güzel sulu ballar var. Yağmurdan sonra biraz da polen gelmiş. Bakın günlük
Günlükler de var. O ışıl ışıllar.
taze polenler var. Hı hı.
Işıl ışıl bal mı o günlük?
Işıl ışıl olanlar bal. Kraliçeyi görebilir miyiz? Ona bakalım da. Kraliçeyi göremedim. Diğer çıta bayağı yoğun.
Evet, o yoğundu, ben fark ettim.
Evet. Arılar gayet güzel maşallah diyelim.
Hem bugün şöyle bir yavru atışlarına bakacağız. Çünkü açıp uzun süre biz kontrol etmemiştik. Hem de ballı polenli çıtanın saklanması hakkında konuştuk.
Evet, yağmurdan sonra gördüğünüz gibi gözlerde hep polen var. Dip çıtası.
Canım güzel gelmiş, evet.
Hı hı.
Işıl ışıl. Bal da gelmiş, ışıldak.
Evet. Bu beslemeyle bu kadar bal olmaz. Yağıştan sonra bir de bu bölge bazı yerler sulanıyor. Onun da faydası var tabii ki.
Biz zaten beslemeyi birebir vermiştik. Öyle hani stok yapılıcı bir besleme değil, koyu besleme değil.
Evet, koyu yaptırmıyoruz, bal yaptırmıyoruz. Sadece açlık stresini oluşmasın. Arılar güçlü kalsın.
Günlük karnını doyursunlar. Evet. Yani 2'ye 1'ler hiç bilmeyenler için söyleyelim, onlar koyu oluyor. Yani 2 şeker bir su. Onlar biraz daha stok beslemesi için yapılıyor.
Evet.
Sonbaharda hani kışa hazırlarken arılarımızı genelde koyu besliyoruz. 2'ye 1 oranında. O çıta boş mu?
Bunu boş dibe koydum da üzerinde bal varsa bunu yalasınlar diye güzelce balı sıyırmışlar.
Evet, boş çıta.
Kenara koydum böyle. Yani arılar dolaşıyor işte. Açlık şey yok. Karnı doyursunlar, böyle kenara koyabilirsiniz. Akşam olunca diğer çıtaya çekiliyor zaten.
Evet.
Biz böyle kontrol ediyoruz. Bal akımı olursa inşallah böyle 5 çıtayı geçmiş kovanlarımızı çama götürmeyi planlıyoruz. Eğer çamda güzel haberler alırsak, bal verimi güzel olursa. Çam böcekleri var biliyorsunuz, basuratlı çam böcekleri. Onlar güzel verim yaparsa oraya götürmeyi düşünüyoruz. Böyle 3 çıtaları değil de
3 çıtaları götürmeyeceğiz. En az 5 çıta olması lazım.
5'i geçsin ki arı hani kendine bakabilsin ve bize de bal verebilsin. Bu mesela 3 çıta.
Bunu göndermeyeceğiz.
Bunu da hani burada biz de bakmak istiyoruz, zaman geçiriyoruz. Muğla'ya çünkü ben gidemiyorum. Uzak olduğu için arıları da özlüyoruz. Geçen yıl hiç bırakmamıştık. Çok özlemiştim ben. Hani 3-5'ini de buraya bırakacağız. Hem onlara bakarız hem de sizlerle birlikte video çekeriz diye. Evet, yeni başlayanlar bu şekilde yine besleme yapabilirler. Buzdolabı poşetiyle verirseniz eğer gündüz saatlerinde, akşam üzeri vaktiniz yoksa yani daha yağma olmaz en azından.
Arınızı azsa buzdolabı poşetiyle vermeniz daha mantıklı. Evet.
Şimdi ben buzdolabı poşeti yapmaya üşendim biraz çünkü bayağı var. O da zor oluyor. Ekstra bir külfet oluyor.
Evet. Bir de iki yeri besleme yapacağız. Burayı bitirip bir de dağa çıkacağız. Orada yol biraz uzun sürüyor.
Evet.
Gelmesi uzun sürüyor. Mecbur bu şekilde biraz verip oraya gitmemiz gerekiyor. Ama dediğiniz gibi böyle 8-10 kovanınız varsa, 15 kovanınız varsa ne kadar yani yapabiliyorsunuz.
Evet. Tabii.
Buzdolabı poşetiyle verseniz daha iyi olur.
Tabii tabii. Yağmaya mehal vermemek için. Çünkü şimdi ortalık kurudu. Arılar aç, arılar saldırgan. Doğada nektar yok.
Arılara bakım şart. Arılar kendi kendine olur gider demeyin arkadaşlar.
Evet evet.
Varroa mücadelesi önemli. Varroa'yı ihmal etmeyin. Bununla ilgili çeşitli videolar var, çeşitli ilaçlar var, kimyasal var.
Besleme. Evet.
Kullanabilir, kullanmayabilir, tercih sizin. Biz bal akımına yakın zamanda ilaç kullanmıyoruz.
Evet evet.
Körüklerimizde mandalin kabuğu var, defne yaprakları var. Bunları kullanıp bunları yakıyoruz.
Bir ay kala kestik.
Evet, bal akımını bitirdik, balı sağdık. Biz bu çubukları koyduk. Varroa ne varsa dökülecek tertemiz şekilde. Bunları alacağız. Ondan sonra bir ay zaman zarfında arı çama gidecek. Burada tertemiz şekilde arı inşallah besleme yapılmadan, hiçbir şey yapılmadan güzelce bir bal alacağız.
İnşallah.
Tabii Allah nasip ederse, olursa yani bu işte.
Tabii ki. Bir de varroa ilacı hakkında çok sorular soruyorsunuz. İlaç ismi veremiyoruz maalesef YouTube'dan da. Instagram'dan bizim alt tire hikayemiz 6732 yazarsanız bireysel olarak orada sorularınızı cevaplamaya çalışırız. Çünkü ilaç ismi vermek uygun olmuyor. Hani reklamını yapmak gibi de bir şey olur. O yüzden veremiyoruz. Genelde bitkisel kullanmaya gayret gösteriyoruz biz. Öyle şimdiye kadar da çok şükür bir yüklü bir varavamız yok. Hiç de varava görmedik de çok şükür. İnşallah da görmeyiz.
O yüzden Instagram'dan da yine takip etmek isterseniz tekrar edeyim. Bizim alt tire hikayemiz 6732. Oradan da sorularınızı sorabilirsiniz. Bildiğimiz kadar ben dönmeye çalışıyorum, cevaplamaya çalışıyorum sorularınızda. Bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi sağımı yaptık. O çıtalar yani sağım esnasında biraz hani şey oluyor, yani eskisi gibi olmuyor. Biraz kırışma oluyor. Hani döndürüyoruz bu şekilde ya ellerimizle ya da otomatik makinalarda. Biraz çıtalar karışabiliyor. O çıtaları tekrar arıya verip bir balını yalatabiliriz. Hani kalan giden oluyor, akıyor, akışkan oluyor. Onları bir yalatalım arıya. Yalattıktan sonra tekrar alalım. Ondan sonra yapalım saklama kısmını yani. Ballı polenler özellikle. Hani demin anlatmıştım saklama kısmını. Bir de böyle aşırı fazla çıta varsa bu mevsimde hani arı yavrudan çekiliyor. Fazla çıtaları alalım. Almanızı tavsiye ederiz. Yavru çiftliği olmasın.
Maşallah gördüğünüz gibi bu üçüncü çıta yavru sökülmüş. Sökülen yerlere kraliçemiz şey doldurmuş.
Bal.
Günlük doldurmuş. İkinci, üçüncü günlük olmuş artık. Günlükler yuvarlak olmuş.
Maşallah.
Burayı başlamışlar.
Şunu göstereyim.
Kemerli bal.
Sırlı bal. Bunu çok soruyorlar nasıl anlayacağız diye. Bu sırlı bal arkadaşlar. Yani çok soruyorsunuz.
Evet, arının böyle yiyecek şekilde bal olması lazım.
Sırlı yani. Mesela bunu şeyde yine anlatırız biz sonbahar bakımlarında da nasıl bal olacak, ne kadar bal olacak diye. Öyle komple sırlı çıtalar bırakmaya gayret göstereceğiz arı stoğu için.
Evet. Kapalı yavrularımız var maşallah. Güzel. Kraliçemiz çalışıyor.
Evet. Bu kovan kendini kurtarmış yani. Kaç çıta? 2, 4, 5 çıta.
Şimdi bazı arkadaşlar diyebilir, niçin besliyorsunuz diye soruyorsunuz. Şimdi burada hava yağmurlu gitti, rüzgarlı gitti. Arı hemen hemen bir hafta neredeyse uçtu, bir şey bulamadan geri geldi.
Evet.
Uçan arı ne yapacak? İlla ki stoktaki balını yiyecek. Stokta bal yoksa ne yapacak? Çıkan yavrular bal yiyemeyecek. Arı kendi yavrularına bakamayacak. Arı geri gitmeye başlayacak. Ben bunları azar azar besliyorum ki arı strese girmesin. Yavrular, çıkan yavrular bu günlük vermiş olduğumuz şerbetlerden kendilerini, karınlarını doyuracaklar ki hem çıkan yeni yavrulara bakacaklar. Kovan içi hizmet yapan yavrulara bakacaklar. Tarlacılar dışarıdan gelip bir şey bulamayınca burada stok yiyecek.
Evet.
Yani bu şekilde böyle azar azar besliyoruz ki arı strese girmesin, hastalıklar başlamasın, aç kalmasın.
Aç kalmasın.
Eşim de az önce söyledi. Şöyle son çıtaya bakın arkadaşlar. Arı böyle komple sarmıyorsa o çıtaları alın, silkin, alın onları saklayın, güzel muhafaza edin. Niçin yapıyoruz? Dağınık arı her zaman hastalığa davetiye çıkarır.
Evet.
Niçin? 3 çıtalık arı var, 5 çıta var burada.
Saramaz.
3 çıtada kapalı yavru var. Arı 5 çıtaya dağılmış. Kapalı yavruların üzerine arılar kapatmadı mı, ısıtmadı mı orada yavru çürüklüğü, yavru hastalığı başlar. İçindeki günlükler çürümeye başlar. Yavrular, kapalı yavruların içindekiler. Bu 3 çıtalık arıyı son 2 çıtayı çektik, 5 çıtayı aldık. Bunun üzerindeki 4 ile 5'in üzerindeki çıtadaki arılar ne yapacak? 3 ile 4, 1, 2, 3 bu çıtayı sarmaya başlayacak. Daha sıkı olacak. Kraliçe daha sıkı yavru atacak. Dağınık olduğu zaman yavru da az olacak. En azından kapalı yavrular üşümeyecek. Son 2 çıtayı alacaksınız. Ama alacaksınız derken şöyle gösterelim burayı. Son çıtayı arı sarsın böyle.
Evet, sarsın.
Son çıtada böyle burada seyrek arı varsa o çıtayı alın arkadaşlar.
Özellikle kışa girerken yani kış, Eylül.
Bu mevsimde de alabilirsiniz. Bazı bölgelerde ne bileyim yavru çürüklüğü başlamış.
Hava tabii. Evet, hava şartları tabii ki her yerde farklı.
Evet.
Şimdi daha mesela benim görüştüğüm arıcı arkadaşlar var. Çoğu yerlerde daha sağım olmadı yani. Adıyaman, Erzurum hani o yerlerde. Karadeniz'in bazı Artvin gibi bazı yörelerinde. Hani batı taraflarında oldu da Doğu Karadeniz yörelerinde olsun daha sağım olmadı. Hani biz şimdi sağımdan sonraki şeyleri anlatıyoruz. Bu bölgeye göre ve sağım yapılan yerlere göre yani anlattığımız bilgiler.
Evet, sağımdan güzel.
Ona da dikkat edelim. Herkes kendi yöresine göre arısına bakım yapacak. Çünkü kimi yerde hasat oldu, kimi yerde olmadı. Buna dikkat edelim. Evet. Genel anlamda arılarımız iyi gibi değil mi canım? Yani iyi.
Evet, çok şükür.
Maşallah.
Biz kışa girerken nasıl yapıyoruz, neler yapıyoruz? Bunları tek tek video çekerek size göstereceğiz.
Evet.
Şu anda Ağustos ayındayız. Bugün 31 Temmuz, yarın Ağustos 1.
Temmuz. Temmuz.
Şimdi dediğimiz gibi biz çama hazırlıyoruz arılarımızı. Mevcut düşmesin diye, yavru, yeni taze yavru olsun diye. Çamda güçlü yavrularla, yeni tarlacı olacak arılarla gitmeyi istiyoruz. Mevcutu düşürsek oraya da gitmenin bir anlamı yok.
Tabii.
Biz buna göre kendimiz bakım yapıyoruz. Ama hiçbir yere gitmeyecek olan arkadaşlar var. Yeni başlayan arıcılar var. 2-3 kovanım var, ne yapalım, nasıl yapalım diye soruyorsunuz. Bunlara böyle bir cevap vermiş olalım sizlere. Arıya her zaman bakım şart arkadaşlar. Hiçbir zaman arı kendi kendine üreyip olup gitmez. Eski arı zamanlar değil yani. Bunlara bakım şart. Sizlerle daha detaylı videolarla inşallah sonbahar bakımı, kışa girerken nasıl yapıyoruz, bunları da videolarını çekeceğiz.
Evet, yeni başlayanlar için.
Evet, mevsimine göre şimdi hangi aya giriyoruz? Ağustos'a. Sağacak yerler vardır. Onlar sağım yapabilirler. Ama hiç verim alamayan yerler vardır. Arıları sabittir. En azından dediğimiz gibi sıkıştırın biraz arıyı. Beslemeyi yapın, kek koyun. Arı kendini güçlü tutsun. İnşallah öbür sezona daha iyi güçlü çıkar, daha iyi çoğalır.
Evet.
Yani sene sene değişir bu verim olayları.
Allah herkese yardımcı olsun.
Amin. Tüm üreten kalplere bereketli sezonlar olsun.
Aynen.
Yeni arkadaşlar da zaten her yıl kendine bir şey katacaklardır. Hani biz de öyle olduk. Hani bir sene şunu yaptık. Aa bakın dedik, bu yanlış oldu. Şöyle yapalım dedik. Öyle yaptık. Hani bunu herkes ilk başta öğrenmesi zor yani. Kolay değil. Yapa yapa, yapa içine gire gire arının her şeyini öğreniyoruz zamanla, gözlemleye gözlemleye. Deneye deneye. Hani biz de görüyoruz hatalarımızı. Onları da sizlerle paylaşıyoruz. Bir de bu arılar niye dağınık burası diye soranlar vardı. Çok boş boş diye. Biz buradaki arıları, güçlü olanları taşımıştık. Yani balına, mesela burası, burada 3 kovan arı. Bunları bal hasadı için taşımıştık, güçlüleri, katlıları. Bala çalıştırdık yani. Bir de burada bizim yangın çıkmıştı. Eskiden izleyenler bilirler. Yani sağa sola dağıttık arılarımızı. Biraz arı zayiatımız oldu. Kovanları sağa sola çektik. Biraz boş kovan, biraz dolu kovan yandı maalesef. O yüzden böyle dağınık yani. Böyle çalışmak da dediğiniz gibi yorumlarda yazıyorsunuz, tabii zor oluyor dağınık arı. Diğer hasat ettiğimiz yerdeki arılarımız böyle değil yani. Onlar biraz daha iç içe. Onları da daha kolay bakım yapması, beslemesi. Burada işimiz uzun sürüyor. Orada daha hızlı, daha çabuk yapıyoruz. Şimdi eşim bir tane kovan daha açıyor. Ona da bakalım hep birlikte. Hem yeni izleyicilerimiz oluyor, yeni aboneler geliyor. Onlara da teşekkür ederiz bizleri izledikleri için.
Arılar sakin. Dışarıdan biraz polen geldiği için bu ayda.
Evet. Bende eldiven yok mesela.
Evet. Sağımdan sonra ya da o yağışlı havalarda arıya bakıyoruz. Her yerimize arı sarıyordu. Niçin? Açlık vardı arılarda.
Evet evet. Çok saldırganlardı.
Evet, şu an dışarıda mesela polen geliyor. Bizi pek saldırmıyorlar. Kendi kafalarına göre takılıyorlar yani. <laughs> Ama açlık oldu mu arı, arabaya biniyoruz, hala arkamızdan gelip bize saldırıyor yani.
Evet. Evet. Kıyafetlerimizi bile çıkaramıyoruz yani.
Evet, şöyle sol taraftan çekersen son çıtayı göster hayatım.
Bu tarafa geçeyim. Evet. Bakın son çıta baskın, sargın. Hani biz eşim demin bunu söylemek istedi sizlere. Böyle baskın olsun diyor yani.
Evet. Seyrek olmasın yani, böyle son çıtada böyle petek görünüyorsa.
Yavru. Full yavru olsun.
Evet.
Yavru değil, arı.
Yani arı olsun, arı arı.
Arı olsun yavru derken.
Hı?
Bakın etrafta da arılar var.
Evet. Son çıta böyle arıyla dolsun. Eğer böyle arı yoksa, seyrek varsa arı, o çıtayı alın arkadaşlar.
Evet.
Sıkışık olması faydalıdır.
Zaten bundan sonra arı yavruyu azaltır yani.
Tabi nektar gelmezse, nektar yok.
Şeye geliyoruz artık tabii ki. Sonbahara giriyoruz yavaş yavaş.
Evet. Biz yine söylüyoruz. Bu beslediğim şerbet benim. Bal yaptırmıyor. Sadece arının stresini almak için.
Evet, birebir.
Yeni çıkan yavruların yemesi için. Dışarıda nektar bulamazsa buradan kendi ihtiyaçlarını karşılaması için. Çünkü biz çama hazırlanıyoruz.
Evet.
Mevcudu korumak istiyoruz. O yüzden bu azar azar bir nevi bizim arının açlığını bastırması için bu.
Bal yaptırmak için değil, bal almak için değil. Bal yapmamız için koyu şerbet yapılır. O da şimdi değil yani. Sonbaharın.
Evet, videomuzu daha fazla uzatmayalım. Biz çalışmaya devam edelim. Eşim <laughs> çalışa dursun. Şimdilik bu kadar bizden. Bizleri takip ederseniz, abone olursanız, eşe dosta tavsiye ederseniz çok mutlu oluruz. Isparta Yalvaç'tan selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.